Gizem eminsin değil mi? Bu işi becerebileceksin. Çünkü evin etrafında yedi kez tur attım ve en ufak bir kaçış noktası bulamadım. Şayet sen Eşref Satır'a kızı olduğun konusunda yeteri kadar güven veremezsen Eşref Satır beni o satırla doğramaya çalışabilir. Merak etme Şahin, o konuda bir problemimiz yok. Yeterince inandırıcıyım. Hem zaten sen buraya gelene kadar Buket'le ilgili bilmem gereken her şeyi öğrettin. Rahat ol. Babasıyla olan ilişkisini falan biliyorum. Bana bak Gizem, sakın unutma. Babasına asla karşı gelmez, babasını asla terslemez. Saygılı olacaksın, tamam mı? Başı diklik istemiyorum bak. Bu adam bir kıllanırsa yemin ediyorum seni de doğrar, beni de doğrar, Rusya'daki kardeşini bulur, onu da doğrar. Merak etme, ne yapacağımı biliyorum Şahin. Sen sadece sözünü tut ve elinden gelen en kısa sürede bu adamın icabına bak. Anladın mı? Merak etme Gizem, o iş bende. Halledeceğim. Sen şimdi gülümsemeye bak. Hadi bakalım, aslanın yuvasına giriyoruz. İnşallah aslan aç değildir de bizi parçalamaz. Oğlum Eşref Satır'ın evine geldik lan. Eşref Satır'ın evine. İnşallah bizi öldürmez. İnşallah. Dur! Kimsin? Tamam tamam sakin olun. Kimsiniz? Tanıtın kendinizi. Ben Şahin. Patronumuzun aradığı adam. Arka tarafta da kızı var. Eşref Satır'ın kızı Buket. Kendisiyle buraya kadar geldik. Buluşacağımızı zaten kendisi biliyor. Önden adamlarını gönderdik. İki ekiple gelmediler mi? Söylemediler mi geleceğimizi? Söylediler ama nereden bilelim sizin olup olmadığınızı, değil mi? Önce bir sormamız gerekiyor yani. Lan bana bak. Aşağı inersem sana öyle bir sorarım ki bir daha asla ama asla kimseye soru sormak aklının ucundan bile geçmez. Ben Eşref Satır'ın kızıyım oğlum. O kapıyı ya açarsın ya da o kapıyı sana direkt monte ederim. Ee, özür dilerim efendim. Özür dilerim. Açın kapıyı. Buket Hanım gelmiş. Vay yavrum vay. Buket. Bayağı inandırıcıydın kız. Ben bile inandım ha. Herhalde Şahin, ne sandın? Rahat ol. Buket Hanım, babanız sizi havuz başında bekliyor efendim. Buyurun lütfen. Öyle mi? Tamam geldim. Hadi Şahin gel bakalım gel. Plana sadık kal ve benim arkamdan ayrılma. Demek havuz başında bekliyor ha? Güzel. Babamı özlemiştim zaten. Şahin, aman diyeyim ha, silahın falan varsa birden çekme. Yoksa bu adamlar sana yemin ediyorum cenaze töreni bile düzenlemezler. Merak etme Gizem. Bu adamların nasıl psikopat olduğunu içlerinde yeteri kadar yaşayarak öğrendim. Emin ol senden fazla tecrübem var. Ulan oğlum bu güvenlik önlemleri beni infaz etmek için değilse hiçbir şey bilmiyorum. Allah'ım inşallah Gizem numarasını iyi yapar. İnşallah. Yoksa bu herif beni canlı canlı kazığa oturtur ya, canlı canlı.
Allah kahretsin. O ayı da burada. Buket kızım, hoş geldin. Hoş bulduk baba, hoş bulduk. Sana bak kimi getirdim, görüyor musun? Yeni hizmetçin, yeni tetikçin Şahin. Ve baba artık senin önünde, Yüce Eşref Satır'ın önünde diz çökmeye hazır. Öyle mi? En son görüştüğümüzde öyle demiyordu ama. Beni öldürmekten bahsediyordu. Onun haddini mi baba öyle şeyler söylemek? O sadece haddini aşmış. Ben ona gerekli dersleri verdim, merak etme. Bunu sen mahkumken nasıl becerdin anlamadım Buket. Adam senin hapishanendeyken onu ikna etmeyi başaramadın ama mahkumu olunca mı ikna oldu? Benim ne kadar ikna edici olduğumu bilirsin baba. Bilirim kızım, bilirim. Lakin Şahin'in de ne kadar baş belası olduğunu bilirim. Bu herif bana diz çökmeyeceğine yemin etmişti. Etmişti, etmişti ama dediğim gibi baba, fikirlerini değiştirdi. Artık bizimle çalışacak. Allah Allah. O zaman bir diz çöksün de görelim bakalım. Elbette ki çökecek baba, elbette ki. Şahin, diz çök. D- diz mi çökeyim? Hayır Buket, hayır. Diz çökme falan olmayacak. Seninle konuşmuştuk yani. Eşref Satır, gücünün büyüklüğünün farkına vardım. Adamlarını gönderdin, beni öldürtmeye çalıştın. Lakin ben kızın hayatını kurtardım. Çok ciddi bir ameliyata girdi ve ben olmasaydım ölecekti. Senin adamların, beni suikast için gönderdiğin adamların, benim onu tuttuğum evde resmen onu yaralamıştı. Ameliyata sokmasam ölecekti. Oradan sonra bu kavgayı bitirmek için sana kızını sağ salim getirdim. Ama bu demek değildir ki önünde diz çökeceğim. Ulan tabii ki de çökeceksin. Ben sana çök dersem çökersin. Şahin ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Kendini öldürteceksin ya, ne yapıyorsun? Kapan lan dizlerin üstüne. Kapan, yoksa yeminim olsun var ya, akşam namazına yetiştiririm cenazeni. Şahin ne yapıyorsun lan? Ne yapıyorsun? Eşref Satır, diz çökme falan olmayacak. Senin için çalışırım, Buket için çalışırım ama diz çökme, o kadar. O zaman gebereceksin Şahin. O zaman gebereceksin. Beşten geriye doğru sayacağım. Çöktün çöktün. Beş, dört. Ne yapıyor bu adam ya? Ne yapıyor bu adam? Ne yapıyor? Niye çökmüyor? Ne yapıyorsun Şahin?
İki.
İstersen yüze kadar say. Diz çökme olmayacak. Bir.
Ve elveda. Herkese merhaba arkadaşlar, ben Ahmet. Bugün sizlerle birlikte G T A beşte Şahin'in hayatına devam ediyoruz. Ve arkadaşlar gördüğünüz gibi bölüme bomba bir başlangıç yaptık. Ve Şahin estetikli Gizem'i, daha doğrusu Buket'i gördüğünüz gibi Eşref Satır'ın yanına getirdi. Kendisiyle beraber ve Buket gayet inandırıcı bir rol yaptı. Eşref kendi kızı olduğuna inandı Gizem'in. Lakin hiçbir şeyden haberdar değil. Ama gördüğünüz gibi Şahin'in aralarında ufak bir gerginlik oldu. Silah patladı. Şahin diz çökmedi. Acaba Şahin öldü mü? Bunu bir sonraki hafta öğreneceğiz. Bu videonun giriş değil çıkışı nasıl ama iyi kandırdım değil mi falan. Bir gün bunu harbiden yapacağım ve acayip şaşıracaksınız. <laughs> Bakalım ne olacak arkadaşlar. Eşref Satır gerçekten Şahin'i vurdu mu? Hadi hemen izleyip öğrenelim. Ve sıfır. Öldün sen Şahin. En azından eski Şahin öldü. Ruhu hala duruyor ama bedeni bana teslim oldu. Kızım Buket, sanırım gerçekten onu kırmayı başarmışsın. Diz çökmüyor ergele ama sonuçta benim için çalışacak. Nasıl yani baba, anlamadım. Anlamayacak bir şey yok kızım, anlamayacak bir şey yok. Şayet bu herif diz çökseydi buraya kendi iradesiyle gelmediğini, bir plan olduğunu anlardım. Lakin kuyruğu dik tuttuğuna göre harbiden bunu yakalamışsın. Neyse, benim gitmem gerekiyor. Yürüyün çocuklar. Aferin Buket, aferin. Gözüme girmeyi başardın. Bu iti iyi adam etmişsin. Akşam yemeğinde görüşürüz. Ne oldu ya az önce? Ne oldu? Şahin, ben hiçbir şey anlamadım. Sen diz çökmedin. Bu herif seni... Anlamadım ben. Anlamayacak bir şey yok Gizem. Anlamayacak bir şey yok. Eşref Satır böyle bir adam işte. Seni her dakikada test eder. Ben de testi geçmeyi başardım. Herifin önünde diz çökseydim asıl beni o zaman öldürecekti. Lakin dik başlılık göstererek güvenini bir sürede olsa kazanmış oldum. Ama hala üstümüze gelecek. O bizim üstümüze gelmeden ben bu gece onun defterini düreceğim. Buket Hanım, yatak odanız hazır efendim. Sizin için ayarlandı. Eşref Bey özel talimat verdi. Evdeki en büyük oda sizin olacak efendim. Eşyalarınız var mı almamızı istediğiniz? Şahin, vallahi korkulur senden. Ne? Ne eşyası ya? Ee, ne bileyim efendim, işte silah olur, e, evcil hayvan olur, makyaj malzemesi olur. Arabada bir şeyiniz var mı? Var Allah'ın belası var. Arabada istersen on tane ceset var. Hasta mısın nesin ya, git. Bir şey falan yok arabada. Ee, efendim baba babanızın emri. Başlatma lan babamın emirlerinden. Vallahi şimdi buradan sana tekmeyi bir koyarım. Havuza düşersin ha.
Hasta mıdır nedir ya? Evcil hayvan diyor, makyaj malzemesi diyor. Delirtecekler beni ya. Şahin sen niye gülüyorsun? Niye olacak? Vallahi buket rolünü buketten daha iyi oynuyorsun Gizem. <laughs> O yüzden. O da böyle fırça kayardı adamlara. Şahin sana da kaymamı istemiyorsan yürü. Gel benimle. Yani fırça kaymak derken. Ya bu nedir arkadaş ya? Bu nedir ya? Her yer koruma, her yer koruma. Şahin burada bu işi nasıl yapacaksın bilmiyorum ya. Nasıl yapacaksın? Aşağı kat demişti galiba. Gel bakalım Şahin. Geldim Gizem geldim. Bekle beni bekle. Yavaşın kız yavaş. Babanı zaten burada öldüreceğiz yani üvey. Bismillahirrahmanirrahim. Hector. Ne işi var lan burada bunun? Ay bismillahirrahmanirrahim. Bu ne ya böyle? Sebellah gibi. Şahin Hector dediğim bu, bu muydu? Çekilir misin? Odama gireceğim.
Tabii ki çekilirim. Buyur, hoş geldin Buket Hanım.
Hoş bulduk. Sağ ol. Manyak mıdır nedir ya? Gel Şahin gel. Geldim Buket Hanım gel.
Sen değil.
Ne demek sen değil lan?
Sen değil demek, sen değil demek. Bu odaya girmeyeceksin.
Lan sana ne oğlum? Sana ne? Buket Hanım gir dedi.
Şahin, patronu kandırmış olabilirsin ama beni kandıramazsın. Buraya patronu öldürmeye geldiğini biliyorum. Ve ben sen bunu yapacağın zaman kemiklerini canlı canlı kıracağım. Seni bağırta bağırta öldüreceğim. Lakin şimdilik evin istenmeyen köpeği gibi kenarda bekle.
Lan oğlum ne diyorsun? Yok öyle bir şey. Yok. Ben buraya ciddi manada geldim. Eşref için çalışacağım yani.
Sen beni böyle iri yarı, yarma gibi gördüğün için geri zekalı sanıyorsun ama Şahin, ben aptal değilim. Senin amaçlarını biliyorum. Bu kızdan uzak dur, buraya yaklaşma. Anladın mı? Ne hamle yapacaksan da gözüm üzerinde.
Oğlum öyle bir şey yok. Bana bak sakın patronuna öyle şeyler anlatma. Hector.
Beni tehdit mi ediyorsun lan? Sen de beni tehdit edebilecek ne yürek var, ne vücut, ne de cesaret. Akıllı ol. Bekle burada. Buket, sonunda geri döndün. Ne zamandır seni bekliyordum.
Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan? Buket'in odasına girdi. Ne oluyor? Lan? Lan oğlum.
Kapıyı kilitlemiş lan. Ay, ne oluyor ya? Ne oluyor Hector? Senin burada ne işin var? Şahin'in gelmesini söylemiştim.
Buket, gerçekten kalbimi kırmaya başladın. Ben seninle ciddi düşünüyorken senin bu herifi buraya getirmen benim sana olan sevgimi azalttı.
Sen, sen neden bahsediyorsun ya?
Buket, bu yaptığın hareket gerçekten kalbimi kırdı. Ben seni deliler gibi seviyorum ve seni nikahıma alacağım. Merak etme. Babandan kurtulmak için böyle bir şey yapmana gerek yoktu. Ben senin için herkesi, her şeyi öldürürüm. Ne oluyor oğlum? Ne oluyor lan?
Ne diyor lan bu ayı? Lan, lan oğlum ne oluyor? Ne yaşanıyor burada? Allah kahretmesin. Hector, Hector Eşref Satır'ın en sadık adamı lan. Oğlum sağ kolu, sol kolu. Bu adam böyle bir şey yapmaz. Ne oluyor? Sen, sen ne demeye çalışıyorsun Hector? Anlamadım. Senle ben ba- babamı öldürmek için plan mı yaptık?
Bu kadarı da kırıcı oluyor artık Buket. Bu kadarı da kırıcı. Zekamla alay edilmesinden hoşlanmam. Seninle defalarca bu odada buluştuk Buket. Unuttun mu yoksa o güzel anılarımızı?
Gü- gü- güzel anılarımız mı? Lan Allah'ın belası Buket, Allah'ın belası Buket. Babasını öldürmek için en yakın adamını ayartmış resmen. Allah'ın psikopat karısı.
Biliyorum. Sen birazcık evden uzakta kaldın. Bu Şahin denilen it seni rehin aldı. Sen de tabii kafası karışık haldesin. Şu anlık seni yalnız bırakacağım ama merak etme Buket'im. En kısa süre içinde verdiğin görevi halledeceğim. Seni ailenin başına geçirip beraber mutlu mesut yaşayacağız.
Ve ben, ben, ben ne diyeceğimi, ben ne diyeceğimi bilemiyorum.
Bir şey demene gerek yok Buket. Senin demene gerek yok. Ben istediğimi istediğim zaman alırım. Şimdi senden bir öpücük alsam yeter.
Öpücük mü? Ay Hector, Hector yapma. Lan, lan ne oluyor oğlum içeride? Ulan Hector ayısı, ne yapıyorsun lan kıza, ne yapıyorsun? Merak etme Gizem, geliyorum, merak etme. Lan, lan, lan nasıl yakaladı beni? Lan.
Demek sen ha? Sen.
Bırak lan beni Allah'ın ayısı.
Memnuniyetle. Bırakayım seni.
Ay. Hector, Hector ne yaptın?
Merak etme Buket. Öldürmedim. Öldürecek olsam öldürürdüm. Lakin baban şu an şüphelenir. O yüzden sadece birkaç kemiğini kırdım. Seninle aşkıma kimse giremez. Duydun mu? Kimse. Herkesi, her şeyi öldürürüm bebeğim.
Aa, ulan.
Lan kaburgamı kırdı galiba. Şerefsiz. Hayvan.
Sen benimsin Buket. Benim. Başka kimsenin değil. Babanı öldürdüğüm zaman beraber yöneteceğiz bu mafyayı. Sen başta olacaksın, ben de sağ kolun. Yani en yakının. Şimdi bir öpücük ver gideyim.
Ya saçmalama saçmalama, ne yapıyorsun? Ne yapıyorsun? Bırak beni, tamam tamam, Allah'ın ayısı bırak. Hadi git hadi. Aa!
Etrafta kamera falan yok değil mi? Tamam iyi. Baban ilişkimizi bilmemeli. Şimdi gidiyorum Buket. Bunu da kendi yatağına bırakırım, merak etme. Senden çok uzakta yatacak.
Gerek yok, gerek yok Hector. Şimdi gider anlatır falan. Ben onu iyice tembih ederim. Ben onu korkuturum, merak etme. Ben ona gerekli şeyleri söylerim. Madem bu kadar aşık falanız, ben tedavisini yapayım da ölmesin.
Sen bilirsin aşkım. Fazla merhametlisin. Böyle köpeklere acıma. Görüşürüz hayatım. Akşam yemeğinde görüşürüz. Sen benimsin Buket, unutma.
Seni unutmak ne mümkün. Allah'ın sumo güreşçisi. Şahin, Şahin iyi misin? Ne yaşadık lan biz az önce? İyi değilim Buket, iyi değilim. Kımıldayamıyorum. Bir herif galiba kaburgalarımı kırdı. Buket, bunu ben de bilmiyordum. Kur'an çarpsın. Bilmiyordum Buket. Yani Gizem. Sana da iyice Buket demeye alıştım. Alışmaya devam etsen iyi olur Şahin. Çünkü şayet bu Hector benim gerçek Buket olmadığımı öğrenirse, senin kaburgalarını kırdıysa beni ne yapar merak bile etmek istemiyorum. Şahin, başımıza daha büyük bir bela aldık. Eşref Satır'ı öldürmek bir kenara. Hector'u ne yapacağız? Hector'u ne yapacağız? Evet arkadaşlar, bir videonun da sonuna geldik. Umarım videodan keyif almışsınızdır. Gördüğünüz gibi bugün G T A beşte Şahin'in hayatında manyak bir videoyu da geride bıraktık. Ve bugün Şahin'in Gizem'le birlikte Eşref Satır'ın evine girişini izledik. Gördüğünüz gibi gayet temiz bir şekilde içeriye girdiler. Her şey planları... Ana arabaların olmuş lan. <laughs> Daha şimdi fark ettim lan çıkış yaparken. Neyse, G T A beşin azizi. Her şey tertemiz ilerlerken gördüğünüz gibi bir sürpriz faktör ortaya çıktı. Hem de kocaman bir faktör. Şahin Eşref'i öldüreyim derken karşısına çıkan Hector problemini nasıl çözecek hep birlikte göreceğiz. Lakin bugün değil. Çünkü bugün videonun sonuna geldik. Umarım izlerken keyif almışsınızdır. Şayet keyif aldıysanız daha fazla video için videoyu beğenmeyi ve hala kanalıma abone değilseniz abone olmayı unutmayın. Yorumlarınızı da bekliyorum. Bir sonraki videoda görüşürüz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın. Hadi bakalım Tog. Elektrikli olduğun için senden iyisi yok. Burayı öyle bir tırman ki Ronaldo abin olsun şok. Hadi bakalım. Hadi Tok, hadi Tok, hadi Tok. Fırla oğlum, fırla oğlum, fırla oğlum, fırla oğlum, fırla oğlum, fırla oğlum. Kayma, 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 kayma. Woohoo!
İşte buna Togg derim. Uçan Togg görmüş müydünüz arkadaşlar? İzle şimdi Ronaldo, izle. Dümdüz indireceğim, izle. Hadi lan hadi. Allah kahretsin. Basi. Elektrikli arabayı suya düşürdün. Senin Togg oldu artık bir gemi. Kusura bakma. Çıkalım hadi.